Karya Otomobil Spor Kulübü KAROSK, Bodrum'un en büyük spor organizasyonları arasında yer alan Rally Bodrum hazırlıklarını sürdürüyor. 2021 Ace of Mice En İyi Spor Etkinliği branşında jüri özel ödülü alarak ilk ödüllü ralli unvanını kazanan organizasyon, 3. yılında 14-16 Nisan tarihleri arasında 2023 Türkiye Ralli Şampiyonası ilk yarışı olarak gerçekleştirilecek. Büyük katılıma sahne olması beklenen sezonun ilk rallisinin start seremonisi 14 Nisan Cuma akşamı saat 21.30'da Bodrum Belediye Meydanı'nda gerçekleştirilecek. Bodrum'un doğal güzelliklerini gözler önüne seren ve Mumcular, Mazı, Etrim bölgelerinde yer alan etaplarda 2 gün boyunca devam edecek olan mücadele 16 Nisan Pazar günü finiş seremonisi ve ödül töreniyle son bulacak. KAROSK yaptığı açıklamada ülkemizin yaşadığı zor günlerin ardından sporun birleştirici ve iyileştirici gücüyle hazırladıkları organizasyonda Bodrum'daki sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte çalışarak afetten etkilenen ailelere desteklerini sürdüreceklerini açıkladı.